Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar simülatörü oynayacağız. Yani P C Building Simulator oynayacağız. Evet, oyunumuza yeni oyun diyerek başlayalım. Hadi hayırlısı. Başlamak için P C'nizi boş konuşma. Evet, bilgisayarımızı bunu nasıl alıyoruz? P C almak için tamam. Ne yapacağız bu bilgisayara? Tamam. Ön yükleme, bir de şey, virüs. Virüs için ne yükleyeceğiz peki? Ne, nereden yükleyeceğiz? Flash bell. He bak, U S B. U S B sürümü. Tamam. Ben şuna basarak çalıştırıyorum. Şunu aç bari ya. Eksi on beş ile başlamışız. Kim bizi borca soktu ya? Neyse, gidelim. Ver flash belleği, U S B ver. Ver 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 ver. Hepsini ver. Tamam. Hepsi hazır herhalde. Bakayım, aynen. Hepsi hazır. Tamamdır. Atla. Hayır. Topla. Siktir git. Evet. Günü atlayacağız galiba. Günü bitirelim. Çünkü yapacağımız bir şey kalmadı. Tamam. Dur. E-postaya bak. Tamam. O zaman bir tane şey sipariş etmemiz lazım. Grafik kartı. Depolama alanı. Dur ya. Tamam, istediklerimiz gelmiş. Hangisini yapalım ilk önce? İlk önce kolaydan başlayalım, zora doğru. Aslında hepsi de kolaydı benim için. Sen bu bilgisayarın içine ne ettin? Neden böyle? Söyle bakayım bana. Nerede virüs temizleyeceğiz? Her şeyi takmadık. Oraya. Beş birlik. Tam unutuyordum, aklımdan çıkıyordu.
Tamam, toz temizlendi. Şimdi bir, bir virüs tam taraması yapalım. Enfekt dosyalar yüz seksen sekiz. Tamam mı? Alalım. Koyalım. Ekran kartı değişecek. Bunda şey değişecek. Tamam. Tak şunu. Şunu, şunu da tak. Şunu takacağız ya. Heh. Tamam, iyi güzel. Başlattı. Aç. Kabloları son bir kez takalım, bir çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyor mu. Yani bilgisayar biraz eski. Tamamdır, çalışıyor. Aslında o zaman tekrar. Tamam, yarına geldik. Hangisini yapalım önce? Ön yükleme, RAM arttırma, hava soğutucu, tozu temizleme, virüs kaldır, ön yükle. Önce bir şunu yapalım. Virüs, virüs kaldırmayı sonra yaparız. Tamam.
Açıyoruz bilgisayarı. Açıldı mı? Açıldı. Tamamdır. Low diyor aç. Ne? Hava soğutucunu değiştireceğiz. Bunda virüs falan. yedi boş, sekiz boş. İyi, sekize geldik bari. Bunun tozunu temizlesek mi? Yok. Önce bunu yapalım da zaten hepsini bugün verecek. Depolama güç kaynağı, anakart hafıza. Heh. Tamamdır, RAM'e bayağı iyi bir marka sanki. Bunu sadece tozunu temizleyeceğiz. Ortaya gidiyor zaten. Bu kartı değiştirelim şimdi. Sakince. Tamam. Depolama. Ha, depolama buranın değil. Okey. Başka ne kaldı? Ha. P C parçaları. Termal macun. Bunlar tamam. Bunu aç. Koy termal macun. Şimdi ne, ne değiştireceğiz başka? Termal macun sıkınacak. Onu da power'ını değiştireceğiz. Güç kaynağını. Tamam. Ver şunu. Nerede? Atla. Atla. Şimdi ben kendi bilgisayarıma bakacağım. Bakalım F P S nasılmış. F P S'ine bakalım. Abi bende flash disk yüklü değil, doğru ya. Flash disk, diski takmadım. Tamam, program yükle.
F P S, F P S kaç? beş dakikada zor zor. Ha, çok düşük herhalde. Ha, bununla beraber yirmiye çıktı. Neyse ya. Benim bilgisayar iyi. Intel. Güzel. Sadece ceza yememek için şeyin markasını, sadece işlemcinin markasını girm-, girmişler. Başka hiçbir şeyin markasını girmemişler. Abi neyse, kapat ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz, istiyorsanız yorumlara yazın. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Videonun devamını çekerim. Ve bir de sizden ricam videoya like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.